Hanımlar hepinize selamlar. Etnik desen zarif mi zarif bir elbise modeliyle daha geldik. Boy uzunluğumuz nedir Gülnur?
140 santim.
140 santim, etek uçlarımız volanlı, belde seyyar kemeri var. Dilerseniz şu şekilde kemersiz olarak da kullanabilirsiniz. Kol manşetlerim lastikli. Modelimi şöyle arkadan da göstereyim. Renk seçeneklerim mint, tabak, gül ve üzerindeki petrol mavisi rengi mevcut. 38'den 52 bedene kadar çift beden olarak ilerliyor. 38, 40, 42, 44, 50, 52 bedene kadar bu şekilde devam ediyor hanımlar. 4 mevsim kullanabileceğiniz belmando kumaştır. Çok çok zarif bir elbise ve çok cazip fiyatıyla sakın kaçırmayın. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyoruz.